Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Tall Man Run. Ya, kaçış oyunu oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Şöyle bir bakın, ikinciyim şu anda. <laughs> Birinci olacağız, birinci. Bu ne? Pink. Boş ver ya. Burada neler var? Haritalar, haritalar, ışıklar, mışıklar. Boş ver, bunları Robux harcamam ben ya. Bunları niye Robux harcayayım? Aha. Burada tüm zamanların birincilerim var. Arap tavşan çok tatlıymış lan. Vallahi tavşan tatlıymış. Be, şşt, be lan çıkam, çıkamadım ya lan. Heh, çıktım. Tavşan. Sen değil oğlum. Birinci ben olacağım ben. Görürsün lan. Arap ne oldu lan bana? Gene küçük bir şey oldum. Neden küçük oldum ben? Ben küçük olmak istemiyordum ya. Yok böyle bir şey ya. Bak bak nasıl koşuyor bak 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 bak. Şu, e, genişlemeyi onu alalım. Şu, aha onu da aldım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Allah. A oh be. Biraz kendime geldim be. Anam anam küçülüyorum küçülüyorum. Vallahi küçülüyorum. Küçülüyorum. Burada artı iki yüz mü? He, süper boss'muş bu. Heh, şöyle kendime geleyim biraz ya. Bu nedir arkadaş? Böyle bir şey olmaz ki. Biraz genişle. Heh. Selam arkadaşım, ne haber? Süper bus kırk dokuz Robux'muş. Oh. Anam burada ne? Lan lan bunları kim koydu? Arap. Arkadaşlar gördüğünüz küçücük bir şey olduk ya. Ne yapacağız biz böyle? Aha birinci olmuşuz. Vallahi birinci olmuşuz. <laughs> Birinci oldum lan. <laughs> Oh, dans edeyim böyle. Bak bak bak. iki yüz altmış iki. Güzel. Hadi bir sonraki yarış başlasın. Arkadaşlar birinci olduk. Birinci. Bu birinciliği sürdürmemiz lazım. Her yarış birinci olacağım var ya. Her yarış her yarış göreceksiniz. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Böyle bir şey olmaz ki. Ben birinciyim bir kere. üç, iki, bir. Aha başladık. Aha gene küçük oldum. Beni salın. Beni salın. Salın lan beni. Salın küçük enişteyi. Hop şuradan zıpla. Şuradan bir otuz genişleme. Güzel. Ee, çarpı çarpı iki. Şöyle heh. Oh. Hay- hayvan gibi bir şey oldum ben. Ben no, Arap. Arap. Ben niye küçüldüm ya lan? Şöyle heh. Biraz da genişleyelim. Heh, kalıbımızın adamı olalım ya. Budur ya. Hop şöyle. Şuradan bir zıpla. Şuradan da bir zıpla. Heh. Karşıya kadar giderim. Vallahi giderim. Bu boyutla karşıya kadar giderim. Zıpla zıpla zıpla. Arap zıpladıkça küçülüyorum. Ne oluyor? Lan lan küçük kadar kaldım. Lan lan. Arap hadi.
Tekmeyi bastım vallahi robota ama küçücük oldum. <laughs> Arkadaşlar çok küçük oldum, bu neydi ya? Arkadaşlar bu arada video hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Merhaba Spiderman. Spiderman. Örümcek adam ya. Spiderman. Aa, şşt, ablam. Ne yapıyorsun? Sen bayağı güzel bir kızmışsın ya. Arkadaşlar gene birinciyiz. Hadi gene birinci olalım. Aha şunu alayım. Şunu alayım. Allah, yanlışlıkla küçülmeyi aldım. Lan küçülmeyi almak istemiyorum ben ya. Şuraya bak. Sıfata bak. Şöyle hop. Şöyle bir zıpla. Heh. Şuradan şöyle değmeden aman diyeyim. Anam gene aldım ya. Şunu lan lan alamadım ya lan. Şu, lan onu niye alıyorum ya? Şöyle hop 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 hop. Lan lan geri dönemiyormuşum. Tüh. Arkadaşlar karşıya geçemeyeceğiz belli ya. Olsun, birinci olalım da. Şöyle hop yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Lan olmadı ya. Olmadı ya. He, bak bak nasıl birinciyim ama nasıl dans ediyorum. He. Size yavru bey beni geçeceksiniz de göreceğim ya. He. Şöyle biraz dolaşayım. Lan bir, bir git ya, bir git ya. Merhaba. Anam. Anam. Kız. Lan ne yapıyorsunuz burada? Arkadaşlar biz bir sonraki yarışa geçelim mi hızlıdan ya? Aha. altı yüz yirmi üç metre gitmişim. Güzel güzel. Hop zıpla zıpla. Sen de zıpla, ben de zıplayacağım. Sen de zıpla, ben de zıplayacağım. Hadi. Zıplayalım. Bunlar neymiş? Birinciler. Sıralamaya girenler oradaymış. Aha yeni harita geldi. Yeni harita. Onlar ne lan? Oğlum bunlar hareket ediyor. Hepsi hareket ediyor bunların. Şöyle birinci ya birinciler birinci sırada başlar zaten. Şöyle hop bunları alma. Şunları al, şunları al, şunları al al al. Heh, biraz da genişle. Şöyle aralardan aralardan derelerden şöyle şöyle do- değmesin yağlı boya aman diyeyim. Şun uzamayı al. Hop. Şu küçülmeyi alma. Kısalmayı alma. Lan niye her yerde siyah var ya? Çekil git arkadaşım. Almak istemiyorum ya. Çubuk kadar bir şey kaldım. Bu ne ya? Biraz genişleme almam lazım. Şu genişlemeleri al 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 al. Heh. Geçer miyim karşıya? Riskli. Deneyeceğim. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Anam beceremedim.
Vallahi beceremedim ama bayağı gittim ya. Vallahi bayağı gittim. Bir daha deneyeceğim. Kız, ne yapıyorsun sen? Küçük kız. Arap hemen başladık ya lan. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şunu al, hop yandan bunu da al. Tamam. Bu ne lan? Anam duvar varmış. Hop buradan. He, şunları al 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 al. Değmesin yağlı baya. Hop. Şuradan da a- anam. Ya o kırmızıyı niye koyarsın ki oraya ya? Koş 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 koş. Değmesin. Şu, arada bir tane alacağız, yapacak bir şey yok. Aha çarpı iki. Aha. Şöyle hop. Şöyle hop. Vallahi gideceğim. Giderim. Arap gerek çırpı gibi bir şey oldum ya lan ben. Ben niye çırpı oldum oğlum? Ki karşıya ula- ulaşamadım. Küçücük bir şey oldum ama ya. Aha. Şöyle şunların hepsini bir alayım. Şöyle yavaş yavaş, acele etmeye gerek yok. Şöyle şunları al al al. Heh, onu da al. Aha şurada genişlemeler varmış. Şu genişlemeleri al. Çık çık çık, alabildiğini al. Hop elli. Hop elli. Şunları da al. Onlar da benim. Heh, şunları da şunları da al. Al al al. Bunların hepsi benim oğlum. Hop bunu da al. Bunu da al. Uf, çok fena genişledim yalnız. Çok büyüdüm. Çok büyüdüm. Şöyle dümdüz gitmem lazım. Bu ne lan? Çekil. Şöyle. Lan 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 aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Aşağı düşmek istemiyordum ben ya. Aşağı düşmek istemiyordum ya. Neyse arkadaşlar, bir sonrakini alırız bence. Şöyle. Aha çarpı iki. Lan lan elliyi alamadım. elliyi alamadım. Şu elliyi al. Şöyle hop hop. Şu suyu da suya gir. Şunların hepsini al. Lan onu alamadım. Kötü oldu ya. Merhabalar ablacığım. Ne yapıyorsun ya? Şöyle hop. Şöyle hop. Şöyle hop. Şöyle hop. Aha burada uzamalar. Lan lan. Uzamalar alamadım. Hay sizin ben o kadar yükseğe mi koyulur onlar ya? Şuraya bak. Çırpısı seyrek gibi kaldım. Yürüyorum. Gidiyorum gündüz gece. Karşıya geçer miyiz? Hadi deneyelim. Hop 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 hop. Aha geç. Aha geçtim. Aha geçtim. Aha geçtim. Vallahi geçtim. Alo, gel. Vallahi normal boyutlarımla vurdum tekmeyi. <laughs> Vallahi normal boyutlarımla buldum. Ya ben var ya, ben ben şampiyonum ya. En iyi şampiyon kim? Biz. <laughs> Biz bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Vallahi biz bu işi yapıyoruz. Ya böyle bir şans yok ya. Şşt kız. Şampiyonla gece yemeğe çıkmak ister misin? <laughs> Aha. Aha gene küçük oldum. Hop şunları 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 al al al. Aha burada bir artı on var genişleme. Hop. Biraz normal vücuda geleyim. Şöyle hop ikisini de aldım. Şunu da aldım. Oo. Oo. Çok fena oldum. Çok fena. Çok iyi ya. Lan onu almamam lazımdı benim.
Şöyle hop hop. Şu genişlemeleri al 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 al. Artı elli. Güzel. Şöyle artı yirmi beş. Şunu da al. Güzel. Şunları değme. Hop şöyle. Arap. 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 Ya ben onları çarpmayacaktım ama ya. Bütün boyutum gitti arkadaş. Yok böyle bir şey. Hop zıpla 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 zıpla. Dayan. Da- dayanamadım yalan. Dayansaydım iyiydi. Vallahi bu kız birinci olmuş. Kız sen misin benim birinciliğimi alan? Ayıp sana ayıp. Gitmiş üçüncü olmuşuz ya. Ne güzel birinci olup duruyorduk biz ya. Bir dakika. Birinci olmalıyım. Odaklandım. Ya hak. Tıt tırıt tıt tırıt tırıt tıt. Şu hop sakin. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Aha şurada artı elli var. Al bunu. Şöyle boyutumuz yeter. Tık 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 tık. Şöyle hiç değmeden. Şu bir tanesini alsam bir şey olmaz. Heh. Almadım iyi. Şöyle şunları bir dakika. Arkadaşım. Şöyle bunları bana verir misin lütfen? Teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Şöyle. Aha. Bu ne lan? Hem genişleme hem şey. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Böyle hop. Hepsini almam lazım. Hepsini hepsini. Ya birinci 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 olacağım. Taktım kafaya, birinci olacağım. Şöyle şundan nasıl olsa burada bir tanesine çarpacağız illaki. Aha çarpmadım yalan. Geçer miyim karşıya? Sizce geçer miyim? Bence geçerim. Şöyle hop. Eksi on, artı on, eksi on, artı on, artı eksi altmış. Lan lan.
Allah geldim lan. Vurdum oğlum kafana.
<laughs> Birinci oldum birinci. Aha kim lan? Vallahi birinci oldum. on iki bin. Bir dakika. bin iki yüz elli dörttü. on iki bin nereden çıktı? on iki bin ekip çıkarttı ya. Ben on iki bin demedim. Sen mi dedin lan on iki bin? Şş, bana bak. Aklımı karıştırmayın oğlum benim. on iki bin on iki bin. Ne oluyor? Hanımefendi ne haber? Nasılsınız? Aha gene başladık. Vallahi ben sardım bu işe. Ben bu işe sardım. Bunların hepsini al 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 al. Şöyle şunları al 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 al. Hop şu aradan şöyle bu arada böyle. Bir de sürekli harita değişiyor ya. Oyun zinde tutuyor kendisini. Şöyle hop hop. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Şöyle hop. Merhabalar. Bekliyorum efendim. Buyurun efendim. Merhabalar efendim. Sağ olun efendim. Teşekkürler yol verdiğiniz için. Aha bunların hepsini almam lazım. Şunları al. Şöyle tık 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 tık. Hop. Çarpı beş mi? Çarpı beşe gerek yok ya. Aha vallahi geçtim. Geçtim. kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Vallahi geldim. Kodum kafasına.
Ya biz var ya, biz şampiyonuz. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.